Şimdi e, Turan Hareketi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Metin Karayazı e, yayın hattımızda olacak. Metin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ferit Bey. İyi akşamlar. İyi akşamlar Bey.
Teşekkürler. E, teşekkürler. Biz de iyi, iyi akşamlar diliyoruz. Ben şöyle bir genel bir soruyla başlayayım. E, sonra Ali Tarakçı'ya da e, vereceğim e, sözü. Şimdi siz bilmeyenler vardır. Biraz e, bahseder misiniz? Turan Hareketi Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı, yardımcısı oluyorsunuz. E, Turan Hareketi Partisi hakkında biraz bize bilgi verir misiniz?
Turan Hareketi Partisi Türkiye'de Turan fikrini, Türkçülük fikrini ön plana çıkararak Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda Atatürk'ün düşünce ve fikirlerini ülkemiz coğrafyasında yaymak, ülkemizin dışındaki coğrafyada Türk'üm diye yaşayan herkese yaşatmaktır. Daha doğrusu eğer Turan'ı tanımak istiyorsa başbuğ Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı yakinen inceler, izlersek zaten Turan'ı görmüş ve tanımış oluruz. Kısacası bizim amacımız Türkiye'de Turan'ı kurmak ama Türkiye'de değil. Şöyle izah edeyim. Turan ne Sedat Peker'in anlattığı gibi yeryüzünde kurulan bir çete, bir örgüttür, ne de dernekler masasında kurulan bir dernektir. Turan devletler arası Türk Birliği'nin oluşturulmasıdır. Bunun için de mücadelemiz nerede başlayacaktır? Siyasi yapılanmayla başlayacaktır. Biz siyasi parti olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tek Turancı Türkçü siyasi partisi olarak halkın teveccühüyle oylarımızı alacağız. Bu yönetimin başına geçeceğiz ve daha sonra dünyada yaşayan bütün Türkiye devletlerini birleştirerek sosyal, ekonomik, askeri ve sağlık açısından birliktelik kurmak. Bunun adına Turan denir. Yani Turan uluslararası bir programdır.
Metin, Metin Bey, bir şey sormak istiyorum. Ee, Sedat Peker'in Turan e, iddiasıyla sizin Turan iddiası arasındaki fark nedir? Sedat Peker arasındaki.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi Sedat Peker Turan,
Yani Turan diyor, M H P de Turan diyor. Sizin M H P ile de ne farkınız var?
Ali abi, Ali abi.
şimdi biliyorsunuz Ali Bey, ben daha önce M H P milletvekili adayıydım.
Biliyorum.
Aslında fark şurada. Turan deniyor, deniyor ama bir türlü hayata geçirilmiyor. Bunu bir tek fiili olarak harekete geçiren başbuğ Atatürk'tür. Maalesef ömrü yetmedi. Sadece bizim misak-ı milli sınırlarımızda yeterli kaldı. Şimdi Sedat Peker'e gelince ben onun Turancıyım demesine bir şey demiyorum. Turan bir fikirdir, bir düşüncedir. Herkes Turancı olabilir. Nasıl bir Müslüman diyene sen Hristiyansın, Müslüman değilsin diyemiyorsak ona da onu diyemeyiz. Fakat Turan'a hizmet etmek, Turan'ı kurmak kişilerle, örgütlerle, derneklerle olacak şey değil. Önce biz yaşadığımız sınırlar içerisinde, Türkiye'nin içerisinde Turan'ı hareket ettireceğiz. Bakın Ali Bey, Türkiye'de yüzde yetmiş açlık sınırında yaşayan insan var. Abartı belki olabilir ama bunu siz daha iyi biliyorsunuz. Gazetecisiniz. Herkesi yakın takip ediyorsunuz. Yüzde elli açlık sınırında olan insan var. Biz daha Turan'ı, Türkçülüğü, Türk ırkını ve kavmini Türkiye sınırlarında koruyamadık ki. Eşit haklarla yaşatamadık ki. Biz uluslararası bir Turan kavramına geçelim.
Ee, şey soracağım e, Metin Bey, siz Sedat Peker'in iddialarıyla ilgili ne diyorsunuz Turan Hareketi Partisi olarak?
Biz, ben şunu söylüyorum yani e, bence Sedat Peker kendine sadece bir marka yapmaya çalışıyor. Ama bu markanın adı asla Turan olmamalı. Asla ve asla Turan olmamalı. Yani e, kendisi Turan.
Yok, söylediği iddialarla ilgili ne diyorsunuz? Yani söyle, ortaya koyduğu iddialarla ilgili nedir parti olarak düşünceniz?
Şimdi e, Sayın Tarakçı ortaya koyduğu iddialar tabii onların arasına geçen olayın doğruluk derecesini bilemeyiz. Ama bizim parti olarak fikrimiz ve Turancı olarak, Türkçü olarak fikrimiz şudur. Başta İçişleri Bakanı olmak üzere bu konuda ismi geçen bütün siyasileri ben istifaya davet ediyorum. Bu davetimin sebebi de devletin bekası, halkın devletine inancının azalmaması içindir. Çünkü bu, bu olay öyle bir büyüdü ki kişileri aştı. İsmi geçenler şahıs olabilir ama makam ve mevkileri binlerce yıldır dünya coğrafyasında ismini var eden bir Türk ırkını zedelemektedir. Bana göre, bence yani başta İçişleri Bakanı olmak üzere bütün siyasilerin istifa etmesi gerekiyor. İstifa etsinler, haklılıklarını Türk adaletinin önünde kanıtlasınlar. Ama bunu insanlara mal etmesinler. Bakın dikkat edin. İnsanlar aç, intihar ediyor. Maddi sıkıntılar var. Her türlü sıkıntı var, sağlık sorunları var, virüs yaygınlığı var. Ama Sedat Peker video yayınlamaya başladı mı, inanın Türkiye'nin tamamı saat sekiz buçukta bilgisayarın açıyor, onu dinlemeye çalışıyor. Aslında <laughs> ondan çare aramıyorlar. Gerçekleri sadece duymak istiyorlar. Gerçek bu.
Evet.
Sadece iktidar için mi diyor?
Ee, Seda, Seda, e, Metin Bey, çok teşekkür ediyorum programa katıldığınız için. Maç var, e, zamanı kısa tutacağız o açıdan. E, teşekkür ediyorum fikirleriniz için.
Ben küçük bir şey daha söyleyebilir miyim Ali Bey?
Görüşmek üzere.
Çok küçük. Hani seçimlerde deniyor ya işte A parti, B parti, C parti, bir de diğerleri deniyor. İkinci diğerleri de hiç seçime giremeyen partiler var. Biz şu anda genel merkez bazlı olarak seçime giremeyen partilerle üçüncü ittifak yapıyoruz. Halkımızı da Turan fikrine ama Turancılara inanmaya davet ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Say- Sayın Karayazı teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Bak e, Turan Hareketi diye bir parti olduğunu da öğrenmiş.